Merhaba arkadaşlar. Türkçe videomuza başlayabiliriz artık. Şu an ben neredeyim diye sorar iseniz burası bizim bağımız. Böyle göstereyim size. İyicene bakın etrafa. Bu bağda da azanımız olmadı. Şurada da mesela ne var? Bir kulübe vardı aslında zamanında. Bunu hatırlıyorum ben ufakken. Tabii kurulu halinde. Çok kere kuruldu ve yıkıldı ne yazık ki. Maalesef. Ben de yürüyorum işte şu an. Yine üzüm ağaçlarımız var. Şöyle şu taraftan bakabilirsiniz. Burada gördüğünüz uzakta kalanlar üzümler. Bu zaten kulübemiz. Eski kulübemiz, artık kulübeden pek sayılmaz ama. <laughs> Dediğim gibi çoğu kere yapıldı, bozuldu. Başka yine de diğer videolarıma benzer bu da. Size etrafı göstermeye çalışıyorum. Biraz şey yapın. Güzel olun, iyi olun. Sevinin. Size sevinç gelsin. Bahar aşkı gelsin. Yine bir spesifik bir konum yok maalesef. Yine spesifik dedim. Gerek yoktu aslında ona demeye de. Türkçemizi konuşalım. Belirli bir konum yoktu. Ama yine size etrafı gösterdim bugün de. Böyle yürüyorum bağımda. Ay. Başka? Size de tavsiye ederim. Bağ havası iyi gelir insana. Çıkın, gezin, yürüyün. Hava alın. Güzel nefesi çekin içinize. Başka? Mutluyum ya. Allah'a şükür. Siz de mutlu olun. Mutluluklar dilerim size. Gençler, beyler, yaşlılar, kim varsa. Öyle size göstereyim şu tarafı. Burası bizim o orada gördüğünüz ağaç. Azran ağacı. Geçen işte kış zamanlarında, sonbahar zamanlarında ondan yedik. Şu an zamanı değil tabii. Bağımızın girişi orası sayılır. Bizim bağın. Böyle gördüğünüz bu yukarıdaki taşlara kadar bizim. Tabii o karşı dağlar bizim değil. <laughs> O dağlar bizim dağlar değil ama bir şey olmaz. Bizim sayılır. Bizim memleket.
Şu tarafta Vestel, Midyat. Gördüğünüz binalar. Buralar daha yeni yeni şehirleşiyor. Ne diyeyim? Binalar artmaya başlıyor. Keşke artmasa daha iyi. İnşallah bu güzellikleri bozmazlar. Ne diyeyim başka? Başka pek bir şey yok. Konuştum yine, dilim bu kez çözüldü. Şimdilik bu kadar yeter Türkçe. Teşekkür ediyorum benimle olduğunuz için. Her zamanki gibi güle güle.